Yoruldum be ustam, çok yoruldum. İnsanlara saatlerce derdimi anlatmaktan da, boş yere çare beklemekten de çok yoruldum. Olmayacağını bildiğim halde olsun diye bir umutla beklediğim çok şey oldu. Benim hayatıma çok insan geldi be ustam. Ne yazık ki hiçbiri geldiği gibi gitmedi. Ve her giden biraz aldı benden. Kiminin gidişine inancımı, kiminin de güvenimi gömdüm ustam. Mertlik ettim, namertlik gördüm. Sevgi verdim, ihaneti buldum. Dürüst olmanın değeri yokmuş bu zamanda. Gördüm, anladım ustam. Merhamet edip yarasını sardığım yürekler teker teker üzerime yıkıldı ustam. Beni yoran aslında onlar değil, şu yüreğim. Ben vicdanıma laf anlatamamaktan yoruldum ustam. Bildiğim halde varlığını tuzaklara düşmekten, sonra kızıp uzaklara gitmekten çok yoruldum. Ben gönül göçünü çok yaşadım ustam. Bu yüzden hayatım hep orada, burada. En acımasız rüzgarlarda savrulmakla geçti be usta. Gözlerim her zaman bir gurbeti bekledi benim. Gönlüm daima olmaz dallara bağlandı. Ve en kötüsü de ne biliyor musun usta? O bu şu değil be usta. Ben kendimden yoruldum. Kendimden.
Yoruldum yorgunum dert dinlemekten, sızlayan günüme gün eklemekten, sabır kapısına gidip gelmekten, soran yok bilen yok ben ne haldeyim. Soran yok bilen yok ben ne haldeyim. Düştüm bir çukura, halım hal değil. Dünüm elden gitti, bugünüm sefil. Dermanın yok ise dostum önümden çekil. Soran yok bilen yok ben ne haldeyim. Soran yok bilen yok ben ne haldeyim.